Mondi Motor'dan herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün servisimize gelen T V S Apache R T R iki yüz modelimizin sekiz bin kilometre bakımını yapacağız.
Bugün servisimize gelen T V S R T R iki yüz modeli için sekiz bin bakımı yapacağız. Müşterimiz bakıma getirdi. E, şikayetlerini sorduk. Ekstra bir şikayeti yoktu. Periyodik bakımını yapacağız şu anda. E, bizde bütün yağ çeşitleri var. Ancak müşterimizin tercihi bu yağ oldu. Yağını kendisi getirdi. Bunu değiştireceğiz. Şurada zincir yağımız var. Hava filtresi değişecek. Yağ filtresi değişecek. Ve buji değişecek. Hazırsanız başlayalım. Şöyle karter tapamızı açıyoruz. Şöyle burada yağımız süzülüyor. Yağ filtremiz bu şekilde. Her yağ değişiminde değişmesi gerekiyor bunların. Yeni yağ filtremizi takıyoruz. Şimdi sıradaki işlem bujiyi değiştirmemiz gerekiyor. Eski bujimizi çıkardık. Şu an N G K marka yeni bujimizi takıyoruz. Buji başlığımızı da takıyoruz. Buji ile işlemimiz bitiyor. Şimdi sırada lastik havalarına bakacağız. Lastik havalarımız iyi durumda. Şimdi sırada motor saplamalarımızı sıkmamız gerekiyor. Her bakımda düzenli olarak yapılması gereken şeyler. Karter tapamızı kapatacağız. Bu kadar esnekliği yeter. Müşterimizin kendi getirdiği yağı kullanıyoruz. Evet, yağımızı doldurduk. Şimdi sırada hava filtresini değiştireceğiz. Hava filtresi koltuğun altında yer alıyor. Şöyle eski hava filtresi şu şekilde. Böyle bakabilirsiniz. Yeni hava filtresini taktık. Şu an kapağını kapatıyoruz. Ee, motorla işlemimiz bitti şu anda. Ekranda servis ışığı var, bakım ışığı, onu söndüreceğiz. Motorumuzun işlemi bitiyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada bakım işareti yanacak. Ee,